Burası Ağrı Doğubeyazıt İshak Paşa Sarayı. Eğer resmi çekmek isteyen direkt buraya gelebilir. Şöyle görüyorsunuz. Resim çektiği zaman ve bu manzara görünüyor. İshak Paşa Sarayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir manzara. Burası çay içme yeri. Burada hem çay içme yeri var hem de burada sohbet ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda
Doğu Beyazıt'ın huzur bulduğu tek yer.
Evet, görüyorsunuz. Kendisi burayı işletiyor ve dedi ki burasının en güzel yer huzur yeri. Şöyle görüyorsunuz, şu an çay dolduruyor.
Kaçak çay.
Maşallah.
Tavşan kanı.
Şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kaç sene burada açmışsın?
3 sene oldu.
3 sene, 3 sene oldu.
3 sene oldu.
Kaç sene daha burada kalacaksın?
Kalabildiğimiz kadar kalacağız.
Ömrümüzün yettiği kadar.
Ömrümüzün yettiği kadar. Doğu Beyazıt için varız. Doğu Beyazıt'ın eğlencesi ve mutluluğu, huzuru için varız burada.
Bütün ömrünü hepsi buraya mı harcayacaksın?
Evet.
Hayırlısı olsun. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ve bu genç diyor ki ben hayatımı bütün ne kadar günüm varsa hepsi buradan harcayacağım. Şöyle görüyorsunuz şu anda.
Her şey Doğu Beyazıt için.
Doğu Beyazıt için.
Her şey Doğu Beyazıt için. Turist çekiyoruz. Atlarla falan çok iyi. Doğu Beyazıt'tan dışarıdan, Adana'dan, Mersin'den, İstanbul'dan insanlar geliyor. Ve senin sayende keşfette İshak Paşa Sarayı'nı gördük. Böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Ve geliyorlar. Çok fena turist çekiyoruz.
Çok güzel.
Her şey Doğu Beyazıt için, Doğu Beyazıt Pasajı'nın şeyi için, esnafı için.
Evet, Metin Bey de kendisi burada.
Metin Bey de çay içiyor.
Burası da İshak Paşa Sarayı. Gördüğünüz gibi böyle resim çekiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi şurası at var. Bu şu gördüğünüz yer. Ve buradan şöyle görüyorsun ve tekrardan bu tarafa çekeyim.